Dağıtmayacaksak. Hocam Davut ve Tabut, Kabe ve Hacerül Esved, Musa ve Asa, bunların sembolik değeri zamanla böyle bir şey bizde de oluşturmuş mudur? Bunlara ait bir kutsiyet oluşturma, bir tabulaştırma olmuş mudur?
Şöyle esasında Kabe'nin mesela neden yıkıldığını soruyorlar. Şimdi Ebrehe'ye karşı korunan Kabe, Haccac'a karşı, Büsr bin Erta'da karşı niye korunmadı?
Ne korunmamış?
Yani Haccac duman etti Kabe'yi, temellerine kadar yıkıldı. Abdullah bin Zübeyir yeniden yaptı. Kabe tabulaşmasın diye.
Bir hikmeti olabilir.
Eyvallah. Kimse Kabe'yi tabu olarak görmesin diye.
Hatta peygamberin de öyle bir şey var değil mi? Eğer kavmim yanlış anlamasa ben bunu yıkar İsmail'in temeli üzerinde.
Atam İbrahim'in temelleri üzerine yeniden yapardım. Yani aslında Allah Resulü'nün bu sözünde bile Kabe'nin tabu olmadığını gösteren bir şey var. Hacerül Esved. Hacerül Esved mesela 30 sene Hacerül Esved'siz kaldı Kabe. Efendim kaçırdılar Hacerül Esved'i. Bir batıni grup efendim ve ondan sonra neyse birçok hikayesi uzun. Hacerül Esved o zaman ikiye kırıldı. Şimdi yani bunun hikmeti nedir diye sorulacak olsa Hacerül Esved'i tabulaştırmasınlar. Esasında Hazreti Ömer'in o tedbiri neydi? Yani eğer Allah Resulü'nün seni öptüğünü görmesem sen bir taşsın diyordu. Hacerül Esved de konuşuyor Hazreti Ömer. Biliyorum ki sen bir taşsın. Taştan başka bir şey değilsin. Eğer Allah Resulü'nün öptüğünü görmesem seni öpmezdim vallahi.
Bunun bakışına bayılıyorum ya. O ağacı kesişi de yani.
Şimdi eyvallah. Tabii o işte Şeceretür Rıdvan'ı kesmesi tabu haline geliyordu. Yani düşünün o dönemin insanı, yani Allah Resulü ile hemhal olmuş birinci nesil içinde bile bir ağacı tabulaştırmaya hazır insanlar var. Her toplumda var bu.
Evet.
Hatta Allah Resulü'nden Huneyn'den sonra Yahudilerin zat-ı envatı gibi bir de bize de bir zat-ı envat edin, tespit et ya Resulallah demediler mi? Nedir zat-ı envat? Yahudiler savaştan sonra kılıçlarını astıkları ve uğur getirdiğine inandıkları bir ağaçları vardı. Veya müşriklerin. Dolayısıyla onların zat-ı envatı gibi bize de bir uğur ağacı. Yani savaştan gelince kılıcımızı asalım uğur getirsin. Yani tabii buna cevabı Rabbimiz verdi reddederek. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla